Çok teşekkür ediyoruz. Sizin tabii orada ona yardımcı olmanız bizi hem ziyadesiyle mutlu etti, hem şehrimiz adına, hem kardeşlik adına, insanlık adına çok çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bunların sayısının artmasını temenni ediyoruz.
İnşallah başkanım.
Ailenize, sizlere sağlık, sıhhatli, huzurlu bir ömür diliyoruz. Teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Çok sağ olun. Eyvallah. Yani her şeyden önce tabii bu insani bir vazifemiz olarak biliyoruz. Bizler büyüklerimize saygıyla yetişen bir nesiliz. Onun için de Türk milleti büyüklerini tanıyarak, atasını tanıyarak geleceğine yön veren bir milletin adı. Türk devletinin burada bin yılı aşkın bir süredir ayakta kalabilme sebebi bu tür davranışların her zaman burada hayat bulması. Ee, Türk milletinin karakterine yakışır, insanımızın şahsiyetine yakışır bir davranış. Bunu sürdürülebilir kılmamız gerekiyor. Araçlar içerisinden tutun da parklardaki kullanım alanına kadar bu tür insani davranışlar bizi ziyadesiyle mutlu etmekte. İnşallah sayılarının artmasını temenni ediyoruz. Saygılarımla.